Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Transformers Earth Wars oynuyoruz. Hemen şunları da alalım. Beni klana almışlar mı? Bakayım. Hala klana alacaklar. İnşa girelim arkadaşlar. Beleş kristal. Hemen beleş kristal arkadaşlar. Bağlantı atılır. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, açıyoruz ve o iyi bir şey çıktı. Şu an hemen bir savaşa gidelim. Codex. Bumblebee'yi alacağım arkadaşlar. Ben bu kadroyla değil, bu kadroyla değil, bu kadroyla girelim. Bismillah. Ama çok zor arkadaşlar. Kaç gündür geçemiyorum. Neyse. Gidiyor şu an. Hadi ya. Arkadaşlar bayağıdır video çekemedim çünkü tablet yasağı geldi. O yüzden çekemiyordum. Şimdi hemen şunu kendi tarafımıza çekelim birkaç saniyeliğine. Çek. Sonra şurayı da patlat. Koçum. Adamın dibisin koçum. Kullanalım. Elektriği gitti. Vay canına. Şuna kullanalım. Bak şöyle. Aa, Optimus da gitti. Şu an bir Optimus bir Dinobotumuz kaldı arkadaşlar. Ya şuna saldırsanıza ya. Bir vursan ölecek ya. Hayır, Jaguar geldi. O Jaguar yüzünden kaybedeceğiz şimdi bak. Bak bak. %100 arkadaşlar. O Jaguar yüzünden kaybedeceğiz. Ha. Laser Optimus da gitti. Hadi. Allah rahmet eylesin. Hani lan Dinobot? Dinobot vs Jaguar. Dinobot bir canlı alıyor. Dinobot arkadaşlar bir canlı alıyor. Ama neredeyse ölecek yani. Burası nere? Vur vur hadi Dinobot. Ne? Ne? Öldüm. Değil mi? Yok tamam. Elektriğe gelmiş.
Bu ne ya? Oha, çok yavaş yavaş. Şunu alacağız bak. Şuradan da Shockwave geldi. Oh. Soundwave gelecek de. Kaybettik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Lazer Optimus size 6 seviye oldu. Evet. Bloody, Optimus Prime falan. Full Güç. Bunların hepsi max. Bir tek şu an bu kadroda Lazer Optimus Max ile arkadaşlar. Ne olursa olsun Megatron durdurulmalı. Neymiş? Artık. Evet ha. İnşa et. Paket. Ha, yok yok. Bunları nasıl alacağız ya? Aa. Bir tane para da yatırılmaz. Savunma hepsini aldık. Aha. Işın lazeri. Ne oluyor ya? Akdeniz. 20 puan. Geliyor ve level up. Her yana. Üretemiyor. Araştır diyelim. Rihanna. Ya. Arkadaşlar. Uykum geliyor. Wheeljack. Şimdi bak. Olanlar bunlar. Evet. Şimdi diyorum. Unuttum. Yalnız Dinobotlardan böyle. Tamamdır. Allah'a Dinobotlardan var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Decepticonlar sıcak yapıyoruz. Dumanlarıyla durdurulmalı mı? Neyse arkadaşlar, şu an rakip bir oyuncuya saldıracağız. Otomatik roller. Tek atarım zaten. Abi ortayı açamıyoruz işte. Ama bu oyunun ikinci bölümünde ortada savaşacağız arkadaşlar. Oha. Oo, ben böyle kasıyorum oğlum. Şak şak. Şunu da kendi tarafımıza çek.
Baba. Baba.
Ama arkadaşlar o kendi tarafına geçmek çok az. Aha. Bir tane Decepticon çıktı. Autobot Rollers.
Ola.
Yes. Yes. That's very good. Yes. Laser Optimus 106. Arkadaşlar bugün iki tane video gelecek ve bundan sonraki video ES Speedrun olacak arkadaşlar. Evet şu an oo, ama yükseltemiyorum. Evet, kabul etmişler mi Türkiye abi? Niye kabul etmiyorsunuz ki? Ne? Neyse şurada ha bu da ha bu ne? Yok tamam. Ama alamıyorum. Oo. Oo. Oo, Royal Pass gibi. Niye kardeşim öyle bir şey var? Neyse bir tur daha atalım. Rakip bir oyuncuya saldır. <clears throat> Bu kadroyla saldıracağız. Bumblebee'nin de olduğu kadro. Ben şuradaki şu kırmızı şeyle otobotu çıkartmak istiyorum ya. Aha Megatron. Aha. Yani Bumblebee'yi atıyorsun kardeşim. Bumblebee'yi de ben şanslı. Oo, Optimus'un bu Bumblebee'de. Zehirli görev kullanacağım. Çünkü neden olmasın? Çünkü zehir atıyor. Görevlendirmiyor. Buna 5 harcamak yerine şöyle şuna harca.
Oradaki hızlı mermi. Tap tap. Victory. Victory aldık arkadaşlar, evet. Bumblebee hala 109. Maksimum. 161 yoksa bir dakika, Laser Optimus Trabzonlu mu? Warpath da 110 oldu. Şuradaki Bumblebee, şuradaki Megatron, şuradaki Allspark galiba hatırladığım kadarıyla. Hayır ya, orada Optimus'un bacaklarını gösterecektim. Nerede biliş oraya yerleş. Kabul etseler ya. Son bir turda savaş yapalım arkadaşlar. Sonra videoyu kapatalım. <clears throat> Arkadaşlar bu oyunda bir de şöyle bir özellik var. Robotların gözünden bakabiliyorsunuz. Arcee. Blade'i çıkartacağım. Onun yerine Jazz'ı ekleyeceğim. Jazz arkadaşlar bildiğiniz gibi birinci filmde ölüyordu. Jazz bence yaşamalıydı arkadaşlar. Ama Megatron geldi, onu böyle parçalara ayırdı. O bak bu biraz iyi. Aga be, aga be. Yat kardeşim. Oo, senin gücü bak iyiymiş ha. Megatron geldi arkadaşlar. Vallahi Megatron geldi. Megatron vs şu an Optimus. Yok lan, Megatron vs Arcee Clone. Ama şu an Megatron vs Jazz oluyor. Aha, Dinobotlar geldi. Hayır. Olamaz. Nasıl olur bu? Şu an Arcee'ye saldırıyorlar. Abi bu arada Jazz bayağı iş görüyor ya arkadaşlar. Arkadaşlar Jazz bu arada bayağı iyi iş görüyor.
Evet, şurayı. Oo, o zaman ben şunu bilmiyorum. O zaman bu da cazındır. Şu ne? Oo, bozuk attı arkadaşlar. Ve winner win. <gasps> Arcee'nin canını gördünüz mü arkadaşlar? Maksimum 92 seviye. Arcee. Hadi. Jazz da 92. Optimus Prime Threshold. Şunları da topla. Evet arkadaşlar, böyle robotların gözünden bakabiliyoruz. Mesela bu Arcee, bu Autobot Jazz, Power Glitch. Ve arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve son bir kez görüşürüz.